Sevgili çocuklar, bu oyunu oynarken önce okla gösterilen varlığın ne olduğunu söyleyeceğiz. Sonra ise o varlığın adındaki C harfi o adın başında mı, sonunda mı, ortasında mı olduğunu düşünüp söyleyeceksiniz. Size örnek olması için oyunu bir kez ben Elif ile oynayacağım. Sonra sizinle oynayacağız. Şimdi dikkatli izleyin ve oyunu iyice öğrenin. Hazırsanız ben ve Elif ilk oyunu oynamaya başlıyoruz. Karınca. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Karınca. C ortasında. Bakın. Karınca.
Sucuk. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Sucuk. C ortasında. Bakın. Sucuk.
Boncuk. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Boncuk. C ortasında. Bakın. Boncuk.
Ceket. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Ceket. C başında. Bakın. Ceket.
Güvercin. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Güvercin. C ortasında. Bakın. Güvercin.
Baca. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Baca. C ortasında. Bakın. Baca.
Cüzdan. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Cüzdan. C başında. Bakın. Cüzdan.
Tencere. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Tencere. C ortasında. Bakın. Tencere.
Sincap. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Sincap. C ortasında. Bakın. Sincap.
Bacak. Söyle bakalım Elif. C neresinde?
Bacak. C ortasında. Bakın. Bacak.
Evet. İlk oyunu biz Elif ile oynadık. Şimdi sıra sizde. Karınca. C neresinde? Sucuk. C neresinde? Boncuk. C neresinde? Ceket. C neresinde? Güvercin. C neresinde? Baca. C neresinde? Cüzdan. C neresinde? Tencere. C neresinde? Sincap. C neresinde? Bacak. C neresinde? Aferin çocuklar. Harika oynadınız. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.